Rakipsiz fiyat, performans dengesi tespit deneyiminizi cüzdanınızı zorlamadan geliştirin. Score'un eş zamanlı çoklu frekans yeteneği, üst segment cihazların sunduğu bir performans sunarak deneyiminize eşsiz bir değer katar. Daha büyük tasarruf, daha yüksek skor. Score, açıp hemen kullanmaya hazır, eş zamanlı çoklu frekansa atacağınız en mükemmel ilk adımdır. Endüstri standartlarını değiştiren fiyatıyla Score, yüksek fiyatlı cihazların yeteneklerini çok daha az bir maliyetle size sunar. Score ile profesyonelliğe kolayca ulaşın. Eş zamanlı çoklu frekans teknolojisiyle metal tespitinde gerçek bir oyun değiştirici olan noktanın devrim niteliğindeki skorunu keşfedin. Kullanıcı dostu bir tasarıma sorunsuzca entegre edilmiş çoklu frekansın gücünü deneyimleyin. Score ile karmaşıklık geri planda kalır. Karmaşık menüler veya ayarlarla uğraşmanıza gerek yok. Sadece cihazı açın ve hazine avına başlayın. Detaylı bilgi ve satın almak için vizyon dedektör nokta com'u ziyaret edebilir, ayrıca sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş altı yetmiş dokuz sıfır sıfır ya da sıfır beş yüz kırk dört iki yüz on dört sıfır dört doksan üçü arayabilirsiniz.